Evet, biliyorsunuz ki bir önceki videoda Skyblock olmuştuk ama bu sefer The Bridge oynuyoruz. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, hemen The Bridge'imize girelim. Evet, The Bridge'e geldik. The Bridge'i Kersik Maden öncesine görmüşsünüz gibi başladık. Görmüşsünüz gibi bir şeyler yapıyor. Şöyle sıkalım. Lan lan vuramadım. Hop hop hop. Şöyle lan ne yapıyorsun? Lan ne oluyor? Ben daha hop dik. Görüşürüz. Evet, dediğim gibi e, Bridge gelecek demiştim. Hop görüşürüz. Lan oradan ne? <laughs> Kanka oradan gelmeyecek değil mi? Hayır. Aşağıdan tuttu. Hop. Aşağı hobidik. Lan. Aşağı düştü. <laughs> Hop. Lan nereye sen? Nerede lan? Aa gitmiş.
Mars düşer ben düş.
Hayır, nereye gidiyor? Lan ne yapıyor? Oh, tamam. Son anda.
Jüpiter düşer ben düşmem.
Hop. <laughs> Aa şuraya düştü. Hop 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 hop. Allah nasıl? Hayır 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 hayır. Atlamayacak bu arada. Nerede lan bu? Git mi gitti? Lan?
Nereye gidiyorsun? Daha karpuz keseceğiz.
Hayır, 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 atlama sakın. Hop hop hop. Aa!
Ben de tam atlasam mı diyordum.
Hayır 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 hayır. Oh, tamam son anda. Hop. Aga be, ben ben vurmasam belki hayatı çok güzel olacaktı ama sırf ben vurdum diye şu an hayatı kaydı. Bak gitme, sakın gitme bak. Gidiyor mu lan? Yok, gitmiyor. Lan!
Böyle.
Ya ben malım ha. Hop hop. Girme. Hop.
Daha karpuz keseceğiz uşak.
Lan. Sıradaki partımız iki ve iki oynayacağız, evet. Arkadaşlar karşıdakilere bakarsak e, ananı satayım geliş yerinden belli. Lan! Ananı satayım, ne yapıyorsun lan? Lan dur dur dur, çabuk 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 çabuk. Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Adam geldi. Oh. Arkadaşlar bizi yenemeyecekler çünkü biz baba prolarız. Evet, o da düştü zaten. Lan hayır! Çabuk atla, çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ya bu! Ya bu!
Daha karpuz keseceğiz.
Hop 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 hop. Hadi hadi görüş. Hayır ya. Ya hayır. Hop. Ya bu! Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Umarım videosunuz gelmiştir. Ben sizi videolar like atmayı, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.